Herkese selam. Bugün sizlerle beraber Kadirli'deki kiralık ve satılık evleri yorumlayacağız. Her şey çok pahalı değil mi? Çok pahalıdan ziyade ev fiyatları biraz düşmedi. Barınma en önemli şey bence.
Şu anda arkadaşlar incelemediğimiz bir bu kaldı dedik ve bunu da inceleyelim dedik. Çok farklı bir ortamdayız. Şu anda video montaj stüdyomuzdayız. Yani bilgisayarın başındayız anlayacağınız üzere. Kadirli'de konut diyeceğiz. Satılık veya kiralık önemli değil. Şu an en küçükten en pahalıya doğru.
Evet.
Şimdi beş bin lira iki artı bir, yüz on metrekarelik adli ilerisi iki artı bir bir evimiz var.
En düşüğü mesela.
Burayı ben biliyorum. Bayağı işlek bir yer. beş katlı, bulunduğu kat üçüncü katındaymış.
Üçüncü katındaymış.
Net olarak doksan üç metrekare. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bir tanesi bu fiyatta yüz seksen metrekareymiş. Net olarak yüz altmış metrekare dört artı bir. Cansun bir sitesindeymiş.
Ama ısıtması yok. Klima.
Isıtması klimalı. Kadirli'de gördüğünüz üzere genelde evler bu tiplerde. Eski yapılar bu tiplerde. Enteresan. Şu mutfaklar çok değişik.
Çok kötü.
Kapıları eski. Bir dolap yapmışlar eşyalık için. O güzel. Duşakabin yok. Yani eskiden Kadirli'nin bu evlerini yapan insanlar ne düşünüyormuş çok merak ediyorum.
Geç.
Yine üç artı bir kiralık bir dairemiz var. Bu biraz daha oo,
Bence ona beş bin vermektense iki yüz elli daha koy üstüne.
bunlara geçilebilir ama bu çok yüksek katta ve bayağı güzel duruyor.
Temiz. sekizinci katta.
Şöyle ilk etapta bakalım. İçerisi şöyle girdiğin zaman
Bina yaşı beş ile on diyor ama sanki böyle yeni. Acaba yeni yapıldığında mı bir şey çekilmiş fotoğraf?
fotoğraflar aynen eski olabilir ama gördüğünüz üzere böyle dolapları falan mevcut. Petekleri de takılı. Arazinin içerisinde <laughs> kombisi takılı. Peteği bayağı büyük. Pete aynen bayağı büyük.
Oturma odası galiba. Burada bir de böyle bir şey var. Artık galiba her yerde öyle de. Amerikan mutfak var. bir artı birde de, iki artı birde de, üç artı birde de hep Amerikan mutfak yapıyorlar.
Yani yeni.
Yeni yapılanlarda. Eskilerde tabii ki de yok ama bence kötü yani. Çünkü sonuçta orada yemek yapılıyor ve oturma odasına full koku giriyor.
Yani
Kötü bence ama tabii ki de e,
o biraz saçma evet yani beğenenler de var. Duşakabini varmış bu evin bu arada.
ama bu ev zaten şey güzel.
Yani bu mantıklı.
Ben beğendim ama çok yüksek.
Çok yüksek katta, sekizinci katta arkadaşlar. Burası bayağı bir sıkıntı. Doğalgazlı asansör yok demiş.
Asansör yokmuş. O yüzden uygun.
Oo, asansör.
sekiz kat çıktığınızı düşünün. <laughs>
Arkadaşlar inanır mısınız altıncı katta oturuyoruz. Bazen elektrik olmuyor, asansör olmuyor ve yukarı çıkana kadar insan çok yoruluyor. Bu biraz eksi olmuş ama neden koymamışlar? Mesela bina yeni aslında ama asansör koymamışlar. Bu biraz kötü olmuş.
Belki de yerini bırakmışlardır, bir alanı bırakmışlardır ama bina sakinleri, ev sahipleri bir türlü anlaşıp onu yapmamıştır. Bence öyle.
Çok enteresan. seksen metrekare bir artı bir kombili yüksek girişte. Şu yüksek girişlerden bıktık ya. Vallahi
Yüksek giriş diyorlar ama bildiğiniz zemin kat yani.
yani yüksek girişe beş bin beş yüz lira bir fiyat çekmiş adam.
Ve e, bina yaşı da beş ile on arası diyor.
Ve bir artı bir.
Şu ev mesela içine siniyor mu yani? Şöyle baktığın zaman biraz gezelim. Kapıları falan güzel. Tasarımı iyi aslında. Duşakabini de var. Şuraya bir bakar mısın? Yani zaten herhalde depremde depremde zarar görmüş ki şurası şöyle kırılmış gibi.
Şifonu. Evet.
Çok enteresan. Depremden kaynaklı Kadirli'deki birçok evde böyle hasarlar mevcut arkadaşlar. Bakın yani eve baktığınız zaman şuralarda böyle çevrelerde çatlaklıklar şeyler görebilirsiniz. Yalnız bakın baya baya dediğim gibi penceresi sürgülü.
Oo, bayağı kötü.
Şöyle çektiğiniz zaman bu modeli ben seviyorum. Bu sürgülü modeller iyi oluyor. Peteği de bayağı küçük.
Bir de buradan ev sahiplerine sesleniyorum. Elinizi vicdanınıza koyun ve ona göre bence kira şeyi artışını falan yapın diye düşünüyorum yani sonuçta.
<laughs> Yani şu evi en azından bir yaptırın yani. Hani şuraları bir yaptırın. Bunu koyarken mesela şuna bak yani insan gerçekten burada bir aile yaşayacak ya da bir, bir insan yaşayacak yani.
Belki de küçük çocuğu olacak yani.
Balkonda çeşme olması güzel. Bu bayağı iyi bir avantaj. Bizim bulunduğumuzda yok arkadaşlar. Bu çok büyük bir eksiklik. Aslında ev hoşmuş ama çok zarar görmüş gibi. Fiberi var burada anladığım kadarıyla. Bu da güzel bir özellik. Sadece bir elden geçmesi gerekiyor. Bir uğraşmak gerekiyor burayla. onuncu katta klimalı bir ev var. Bakalım neleri varmış içerisinde. yüz on beş metrekare. Brüt olarak da yüz yirmi beş metrekare. Bak şöyle baktığın zaman manzarası çok güzel. Aslında onuncu katta olduğu belli, yani yüksekte olduğu belli. İnşallah asansörü vardır. onuncu kat daha da sıkıntı. onuncu kat olduğu için mesela camlarda bir korkuluk yok. Üst katlardan sarkma, hırsızlık durumuna karşı bu biraz eksi. Ve petekleri de takılı değil gördüğünüz üzere burada. Ya eve giriyorsun, evin içinde böyle bir şey var. Çok tuhaf yani.
Ve oraya da kombi, doğalgazlı yazıyorlar ama petek yok.
Petek
Kombisi yok. Ama oraya yazıyorlar.
sana kalmış bağlatıp bağlatmama. İster böyle otur, ister şey yapma. Çok kötü. Duşakabini yok yine. Hep gördün mü? Klozet var. Bir duşa, bir banyo var. Banyonun önünde bir klozet var. Kadirli'deki evler böyle yani. Hep, hep bu şekilde.
Evet yani böyle hani köşeye, bucağa böyle daha hoş bir yere sığdıramıyorlar da tam ortasına.
Pek yorum yapmak istemiyorum. Tabii herkesin kendi düşüncesi.
En yüksek kiralık.
Kiralık olarak en yüksek bakalım ne varmış gerçekten.
Evet.
Ha, bunlar senelik istiyor olabilirler. Şöyle hani mesela on üç bin mi var?
Evet. Galiba en yüksek on ikinci
Sanırım en yüksek on üç bin. sekiz katlı ikinci dairede ve kombili, banyo sayısı iki taneymiş. Aidatı da yüz elli T L ve depozitosu on üç bin lira arkadaşlar.
lira.
Yani bir kira parası adam depozito istiyor.
Yani girdiğinizde yirmi altı bin lira vermeniz gerekiyor ki bu eve girebilirsiniz.
Vermeniz gerekiyor.
Ama mutfağı çok güzel.
Mutfağı çok güzel ki Amerikan mutfak. Biraz önce bahsettiğimiz mevzu.
<laughs>
yüz seksen metrekare ve dört artı bir bayağı büyük bir ev. Yani bu ev bayağı enteresan ve şu an merak ediyorum nasıl gerçekten.
Böyle biraz inceleyelim. Ya şu hiç bir tavan arkadaşlar, ya ben bilmiyorum, burada da gördüm. Bütün evleri inceliyoruz. Ya şu tavanın bu lamba nasıl böyle sarkıyor? Bunu neden düzgün koymuyorlar anlamıyorum. on üç bin lira şu evin kirası ve ya bunlar, bu ufak detaylar çok önemli yani. Ev çok güzel gibi gözüküyor, ferah gibi gözüküyor. Rengi falan iyi bence. Öyle çok da kötü değil. Hani griye boyamışlar, biraz kapalı bir ortam yapmışlar ama boğmuyor gibi. Ha şey olabilirdi, daha açık bir renk olabilirdi değil mi? Mesela beyaz ya da krem rengi gibi. Videolarımızı lütfen takip etmeyi unutmayın. Daha güzel içeriklerle karşınızda olacağız. İçeri girdiğimiz zaman böyle bir dolap bize karşılıyor sanırım burası.
Evet. Aslında ev güzel.
Ev güzel, evet. Bayağı da büyük duşakabini de var. Temiz.
Yani bana göre bu ev beş bin olmalıydı. O beş bin olan evlerde bir iki falan olmalıydı.
<laughs> Keşke.
Yani bir ya da iki bin falan olmalıydı.
Mantıklı. Bak. Balkonda yine bir çeşme olması ve cam balkon olması güzel tabii. Burayı da bir kullanabiliyorsunuz. Biraz daha lüks bir site. Burada güvenlik olmadığı için arkadaşlar sitelerde aidatlar genelde uygun. Şimdi ne yapıyoruz? Biz sadece inceliyoruz, yorum yapıyoruz. Tabii herkesin kendi düşüncesi, herkesin kendi evi. Yani ama mesela ikinci kattaki sekiz katlı bir bina mesela deprem bölgesi ve riskli. on üç bin lira mesela ve ayrıyetten on üç bin lira depozito da bayağı bir yüksek. Burayı
yirmi altı bin ona vereceksin. Taşınman yirmi yirmi beş bin sürecek. Yani senin taşınman elli bini bulacak.
yani çok çok yüksek. Birkaç tane de arkadaşlar konuttan satılıklara bakalım. Önce en düşük bakalım. En düşük Kadirli'de en düşük bulabileceğimiz bu ilanlarda tabii ki hani araştırsanız belki daha uygun bulabilirsiniz. beş yüz doksan bin liraya kırk beş metrekare bir artı bir net olarak kırk metrekareymiş. dokuz katlı binanın giriş katını alabiliyorsunuz. Bakın. Bu memleket lüks olmuş. Siz yorum yapın. Eminim sizler de düşüncelerinizi, bu konudaki düşüncelerinizi çok güzel bir şekilde yorumlarda bahsedeceksiniz. Şu anda içerisinde kiracı varmış. yüz seksen lirada aidatı varmış. Kombi takılırsa var diyor. Bak adam, adam
<laughs> Doğalgaz yok ama kombi takarsan var. Ee, bir odası varmış, bir mutfak, V C ve duşakabin varmış. Yani bir oda var sadece.
karşımıza böyle bir manzara çıkıyor. Girdiğin zaman zaten doğalgaz çekili değil, hat çekili değil gördüğün gibi ve mutfağı tezgahı çok ufak. Yani şurası bakın arkadaşlar, şu giriş katı olayını kim çıkardı? Gerçekten kim çıkardı bu giriş katı olayını? Burası nedir abi yani?
Oranın bodrum olması gerekiyor.
Baktığın zaman böyle bir ev. Bak fayanslarını falan döşemişler, bir şeyler yapmışlar.
Sadece burası.
Sadece burası.
Kullanabileceğiniz alan az önce geçtiğimiz yer.
Şofben var.
Bu kadarcık bir alana.
Tuvalet, banyon var bir de.
Bu kadar.
Bu kadar küçücük.
Müstakil bir ev varmış. Bina yaşı otuz bir ve üzeri maşallah. Kiracı varmış şu an içerisinde. yüz elli sekiz metrekare brütü de neti de. Adam milimetrik yapmış evi. Demiş ki kardeşim ben böyle yapıyorum. Çok iyi. Sobalı bir ev gördüğünüz üzere. Aslında şöyle düşünebilirsiniz. Mesela burayı sanırım böyle komple hani arsası mı var artık öyle düşüne, düşünürsen hani yatırımlık olarak belki düşünürsün ama mesela şöyle bu eve bitişik görüyor musun?
Hmm, bence de.
Yanında büyük bir bina var ve o binaya bitişik yapmışlar bunu. Zamanında yapılmış ara sokaklarda bir yer böyle gördüğünüz üzere çok enteresan. Bahçesi var. Al sana bahçeli diye sattıkları ev diyorlarmış öyle.
Bunu alırsan yapabilirsin. Ama yine de bence tehlikeli bir yerde. O günün de dediği gibi bina var yani.
Evet. Evet.
Arkasında da yan tarafında da bina var. Ve içerisinde hiç göstermiyorlar değil mi?
Evet, içerisinden resim yok. Zaten içerisine şöyle bakacak olursak tahta pencereler var, korkuluklar var. Tamam güzel ama demir bir kapısı var. Ya bilmiyorum, çok enteresan. Bu evi yapmışlar zamanında. Üstü de dümdüz. Büyük ihtimal çatısı da akıyordur ki şuralardan belli zaten. Yani yorum yapmıyorum. Ne kadar istiyorlar buna? sekiz yüz bin lira, hani düz hesap. sekiz yüz bin lirayı bana verdiğiniz zaman bu ev sizin oluyor. Yani sekiz yüz bin lira mesela on bin lira daha verip şu evi alabilir miyiz ona bakalım. Yani bir artı bir bir ev ve sıfır. Yüksek giriş diyor yine. üç katlı. yüz lira aidatımız var. Şöyle bir bakıyorsun evin içine giriyorsun, mutfak bu kadar. Yani çok enteresan ve tesisatları çekili değil mi? Burada bir kablo var. Çok farklı. Yine Amerikan mutfak olabilir. Temiz gözüküyor ve buradan iki tane hortum çıkıyor arkadaşlar. Çok enteresan.
<laughs> Oraya aslında şey geliyor ya.
Dikkat olmanız lazım. Evet evet biliyorum.
Petek.
Ben işin dalgasındayım biraz da arkadaşlar. Oraya petek kurutmalık geliyor tabii ki doğalgazı bağladığınız zaman.
Yan tarafta.
Burayı mı diyorsun? Burada bir aynen dolap, dolabı var aynen.
Evet. Ya o olması güzel.
Yani mesela bu evi düşünebilirsin ve çok güzel aslında bakarsan.
Çok güzel ama çok fazla alçak. Bakar mısın?
Evet.
Dışarıdasın ya.
Şurada oturuyorsun, yandan adamlar geçiyor yani komik. Gördüğünüz üzere
Yüksek giriş dediklerinde bence böyle dükkan üstü falan olmalı.
gibi aynen. Bu yok.
O şekilde söylerlerse evet ama girişe sen yüksek giriş diyemezsin yani.
Hasarsızmış. Baktık yine giriş katı ve dört katlı bir binamız var.
Giriş katıymış.
Klimalı ısıtmamız, doğalgazımız belki kapıya kadar vardır. Şimdi açıklamalara bakmayacağız. Aidatı yüz liraymış ve şuradan bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu ne, kolon mu var burada?
Mutfağı en azından birazcık bir tık daha büyük.
Tam mutfağın şeyin ortasına kolon gelmiş.
Evet.
Çok farklı, <laughs> farklı bir tasarım var. Burayı düşünüyorum şu an. Mühendis böyle buraya bir kolon koymam lazım diyerek yapmış yani.
Kolon orada olmazsa bina çöker.
<laughs> Kolon önemli.
<laughs>
Yani girdiğin zaman temiz gözüküyor.
Büyüklüğün olması güzel.
Gayet güzel gözüküyor.
Ama parke yok mu?
Dış parke değil, şey işte fayans döşemişler.
Kötü.
Şöyle arkadaşlar duşakabini var ama duşakabinin yanında bir de taş hediye ediyoruz. İki tane taşımız var. Yanına da fazlalık fayanslarımız var. Bunlar lazım olur diye. Elektrik tesisatını siz kendiniz takıyorsunuz. Aslında yeni yapılmış. Yani şuradan bir bakmak istiyorum. Ne zaman yapmışlar? Bina yaşı daha bir sıfır yani. Hani bir senelik bir bina ve daha önce oturulmamış gibi gözüküyor. Çünkü şu kablolara ve tesisata bakacak olursanız avize bakın. Avize böyle olması lazım. Bütün ev sahipleri avizeye buna dikkat etmeniz lazım. Bu şekilde ve ışıklandırması falan güzel. Balkona da böyle çıkıyorsun. Balkona çıktığın zaman arkadaşlar şuradan gösterelim. Şuraya geliyorsun.
Dışarı çıkıyorsun aslında.
<laughs> Dışarı çıkıyorsun. Ben Kadirli'de çok enteresan evler gördüm ama en enteresanı buydu arkadaşlar. Bu evi özellikle göstermek istiyorum. Şimdi bu ev öyle bir ev ki çok farklı. Değil mi Kübra? Sen şimdi bunu biliyorsun, görmüşsün. iki yüz seksen dört metrekare ve brüt olarak da iki yüz seksen dört metrekare. Yine mühendislik harikası bir evimiz var. bir artı bir ve otuz bir yaşının üzerinde.
Yani.
Bulunduğu kat üçüncü kat arkadaşlar.
Öyle söylüyor ama çok yüksekte yani.
Kat, kat, kat sayısı da üç ve ısıtması yok.
Üç.
Sobayla falan ısıtıyorsunuz. Aidat maidat hiçbir şey yok abi. Çok rahat, çok temiz. İçine girdiğimiz zaman böyle bir yer var. Gördüğünüz üzere güneş enerjileri. Kadirli'de çok meşhurdur güneş enerjileri. Böyle baktığınız zaman böyle bakıyorsun. Hop, neredesin? Bakıyorsun, içine giriyorsun. Böyle bir yer. Tamam, dolap yapmışlar.
Çok eski dolaplar.
Yani eve bir bakar mısın? Şuraya bak. Kocaman pencere koymuşlar, şeyler.
Çok masraflı.
İnanılmaz masrafı var buranın. Kapıları zaten eski. Pencereleri pakpen mi? Pakpen sanırım.
Evet.
Aynen. Pencereleri ve soba şeyleri var. Avizeyi zaten avize hiç yok diyebiliriz. Balkonu bu şekilde gördüğünüz üzere. Küveti var.
<laughs> Burayı görmemiştim.
İşte diyordum bu ev niye pahalı? Bu küveti var. Böyle enteresan bir yapısı var. Şofbenle ısınıyoruz, ısıtıyoruz.
En azından yerleri silseydiler değil mi?
Yani eve çok hiç bakmamışlar. Depremde hasar mı görmüş ya da su vurmuş buraları. Koskoca binanın üzerine burayı yapmışlar. Şu alanı yapmışlar ve bu alanı size satıyorlar burayı ve bu binaya nereden çıkılıyor inanın bilmiyoruz. Şöyle biraz daha hızlı geçeyim tekrardan bu. Sanırım şurada bir merdiven var. Bu merdivenden aşağıya inip buraya geliyorsunuz. iki yüz seksen dört metrekare dediğine göre burayı da büyük ihtimal dahil ediyor ki burayı komple kullanabiliyoruz arkadaşlar.
Ne yapacaksın ki?
Buraya <laughs> işte düşün bak şurada çerçöp var, şey var, çanak antenler var falan.
<laughs>
Küvetlerin içerisine şurada şey koymuşlar. Bitki yetiştiriyorlar şurada. Bak gördüğünüz üzere.
Evet.
Çok enteresan. Kadirli'de bulabileceğiniz, bak gördün mü? Evin üstünde, burada küvetlerin üstünde kaç tane? Dört tane küvetin üzerinde şey yetiştiriyorlar. Ee, çiçek biçek.
Gerçekten o zaman fiyatı dahilmiş.
Yani çok enteresan. Bunu da göstermek istedik arkadaşlar. Sizlere yorumlarınızı siz söylersiniz. Şimdi satılık olarak en pahalısına bakalım ve sonra videomuzu yavaş yavaş kapatalım. Öyle biraz çok fazla var, çok fazla var. İnanın hepsini gezmek isterdik ama dört milyon dokuz yüz bin T L'ye gördüğünüz üzere bu şekilde bir ev var. üç yüz yetmiş metrekare ve beş artı iki. Yani bulunduğu kat yedi ve bina dört yaşında. Banyo sayısı üç tane ve doğalgazlı kombili yani. yüz lira da aidatı varmış. Çok iyi değil mi? Kadirli'de aidatlar genel anlamda güzel. İçerisi yani lüks.
Gayet güzel ama şunu da, şunu da bir söyleyeyim.
Fiyatı dediğimiz gibi.
Fiyatı çok uçuk ve e, depremde residence, duplex diye satılan evler çok yıkıldı. Yani bunu da unutmamak lazım.
Evet ama bu bilmiyorum fotoğraflar eski mi yeni mi ama şu anda gördüğümüz kadarıyla evde bir hasar gözükmüyor gibi ve çok temiz duruyor.
Çok güzel. Ayrı bir giyinme dolabının olması çok güzel.
<laughs> Tuvalet banyoda bile arkadaşlar gördüğünüz üzere mum var. Çok enteresan. Tasarım işte zevk meselesi, bakın görüyor musunuz? Yani bambaşka.
Hmm, kapının olması çok güzel.
Klozet, tuvaleti de bayağı büyük. Şöyle fayanslardan hesaplarsak bayağı geniş bir tuvalet. Ve burada fırça olmazsa olmaz. Evin dört milyon da olsa beş milyon da olsa bu fırçadan burada olacak arkadaş. Yoksa temizlik zaten önemli biliyorsunuz. Şimdi geldik mutfağına. Mutfağındaki mobilyalar da yine lüks, bayağı güzel. Acaba bunlar komple fiyata dahil mi? Yani
Ben şeyi de sevmiyorum ya. Bu mutfakta pencere koyuyorlar ya. Bence çok kötü.
şu bench pencere olayı değil mi? Aynen.
Evet, çünkü sen orada bulaşık yıkayacaksın, bir şey yapacaksın ve o perdeyi bence haftada bir, iki haftada bir, belki ayda bir yıkaman gerekecek yani. Kötü bir şey.
Bunlar e, sürgülü bir perde yapmışlar.
Hiç olmaması gerekiyor bence pencere.
Enteresan bir tasarım. Yine de havalandırma bakımından koymuşlar.
Evet. Şeyi de çok beğendim ben, merdivenlerini çok beğendim, evin içerisindeki merdivenler.
Merdivenler ahşap ve gayet güzel.
Çok güzel.
Güzel bir tasarımı var. Şuradan dönerek çıkıyorsunuz.
Hı hı.
Zaten beş artı iki olması sebebiyle bayağı geniş ve bu merdivenlerden çıktıktan sonra karşınıza çamaşır makinesi çıkıyor.
O kötü işte. Yani sen bu kadar büyük bir ev yapıyorsun ve onu kamufle edemedin mi?
O biraz terası çok güzel.
Çok güzel ama çok tehlikeli.
Burası, burası var ya, bir yağmur yağıyordur buraya. Kadirli'nin yağmuru çok meşhurdur. Burası acayip su oluyordur ama yine de bence manzara bakımından gayet güzel bir yere benziyor. Biraz işte dediğim gibi o yağmurlardan, sulardan binayı yani boyasını aşındırmış. O biraz sıkıntı. Şöyle baktığımız zaman inanılmaz büyük bir ev ya.
Aa, üst katında da mutfak var.
Mutfak burada da aynen. Burada da ufak değişik bir mutfak var. Orayı da kullanabiliyorsun. Girişi de bu şekilde. Yani
Çok güzel ev gerçekten.
bayağı enteresan.
Bayağı uğraşmışlar. Bu eve emek vermişler. Mesela bu ev düşünülmüş bir ev. Bu ev geniş aile için. Şu peteğe bakar mısın? Bunu hesaplamışlar yani. Bu ev nasıl ısınacak yoksa ve içerisinin tabii hani parke olması güzel.
Şey mi var acaba? Burası ayrı bir de terası mı var?
Evet, dubleks yani aslında. Hani
Ama bu evi böyle bahçeli bir yerde görmek isterdim.
ya değil mi?
Evet.
Sadece kendi olacak mesela.
Sadece kendin ve havuzun da olacak.
Bahçesi olacak falan. O zaman bayağı lüks villa tarzı kaçıyor. Sana şöyle bir şey verelim dört milyona.
Söyleyin gerçekten.
Şöyle hızlı hızlı geçeyim de
Çok sinirlendim. Yani az önceki ev gerçekten o fiyatı tamam. Yine çok fazla. Ama ikisi şu an iki fiyat, iki evi karşılaştırdığımızda yani gerçekten buna bu kadar mı istiyorsun? Sadece müstakil olduğu için, yani güvenli diye düşündüğün için bu kadar fiyat da veremezsin yani.
fiyatı çok arttırmışlar. Evet arkadaşlar, yani mesela bu fiyat gerçekten çok şey. Tamam, arsayla birlikte falan veriyorlar ama yani bilmiyorum. Do-, kombisi olması falan ayrı bir güzel ama yani yine de iyi düşünmek lazım. Şu bahçeler falan iyice bir bakımdan elden geçmesi lazım.
Evet. Çok kötü.
Bayağı bir yani yirmi bir ile yirmi beş yaş arası diyor mesela.
Ev çok bakımsız.
Yani hani sırf müstakil diye, doğal gazlı diye çıktıkları fiyat bu şekilde.
Çok kötü.
Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte Kadirli'deki ucuz ve pahalı kiralık evlere, ucuz ve pahalı satılık evlere baktık. Olay bundan ibaret. Sizler de düşüncelerinizi lütfen yorumlarda bahsetmeyi unutmayın.
Sizlerin orada ne kadar yani bu durumlar kiralık ya da satılık evler ne kadar incelememizi istiyor musunuz? Yorumlarımız hoşunuza gitti mi? Bunları belirtin. Biz de ona göre video
Çekeriz arkadaşlar. Sıkıntı yok şu anda. Sizlerle birlikte incelemiş olduk.
Kanala abone olun, bildirimleri açın, yorum yapın. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.